Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle pembe bir yazmamızın kenarına, şeker pembesi bir yazmamızın kenarına güzel bir model çalışması yapacağız inşallah. Ben burada zürafalarımı hazırladım. Taban kısmımın zürafalarını hazırladım. Sıralı bir oya modelimiz olacak ama gayet rahat, kolaylıkla yapabileceğiniz bir oya modeli olacak. Siparişle de gayet rahat yaparsınız çünkü gösterişli bir model. Şimdi burada ben pembemi böyle bir pembe hazırladım. 780 bunun numarası. Şuraları kırmızı ise eğer oyalı suni ipeğin 4 katlısıdır. Bu da 4 katlısı. Oyalarda genellikle 4 katlı olanı ideal. İstediğiniz iplerle ve renklerle yapabilirsiniz. Ben bunları kullandığım için renklerini de sizlere söylüyorum ki almak isteyenler olursa bunlardan bilginiz olsun. Şimdi burada taban zürafalarını hazırlamıştım ya, hemen buradan başlayalım modelimize. Önce bir ipimizi tutturuyoruz. Bu benim model tülbentim arkadaşlar. Şu kadarlık bir kısımda sizlere göstermeye çalışacağım. Bir tane gözleme gelelim. Şöyle bir tane daha gözleme gelelim. Bunu da başlayalım. Şimdi ikinci gözlememi geldim. Buna tekrar geri dönüyorum. Ve buraya şöyle şu şekilde, çok büyük olmayacak arkadaşlar. Normal büyüklüklerde kirpiklerimizi yapacağız. Yani küçük diyebilirim. Büyük değil kesinlikle. Küçük olsun. Büyük olmasın, küçük olsun. Bu büyüklükte 2, 3 tane yapacağız buraya. Evet, 3 tane yaptık. Şimdi 3 tane yaptıktan sonra şu ipimi hemen bir keseyim şuradan ben. <clears throat> Burada şimdi arkadaşlar modelimi şu şekilde tutuyorum. Ve buradan ipimi atlatıyorum. Burada kenarda bolluğum kalsın istemiyorum. Bu kenarda mümkün olduğu kadar bolluğum kalmayacak şekilde ipimi çekiyorum. Düğümümü attıktan sonra sıkılaştırıyorum. Bu aynı gözlememin içerisine tekrar giriyorum. Buraya küçücük bir buradan göz oluşturuyorum burada. Küçücük. Büyük olmasın oralar arkadaşlar. Sonra bir yandakine geçiyoruz. İpimizin gelişiyle birlikte alıyoruz. Sonra bir yandakine, şuradaki en son uçta kalanın orta kısmına giriyorum. Burada da bir tane gözlemem oluştu bakın. Kendi ipin gelişiyle birlikte. Şimdi buranın içerisine tekrar batıyorum. Ve burada Öbür tarafta, öbür uçta yaptığım gibi bir gözleme de burada oluşturuyorum. Şu uçta yaptığım gibi burada da bir tane gözleme oluşturdum. Bu şekilde arkadaşlar. Benim taban kısmım bu şekilde ilerleyip devam edip gidecek. Bunun üst kısmı var tabii ki. Şimdi buradan 1, 2, şu üçüncüye geleceğim arkadaşlar. İpimin şöyle gelişiyle birlikte iniyorum. Burada ipimde herhangi bir gerginlik ya da bolluk olmayacak. İpimiz nasıl geliyorsa o şekilde ineceğiz aşağıya. Yani modelin düzgün olması bakımından bazı şeyler önemli. Şimdi buna tekrar geri dönüyorum. Bir gözleme yaptıktan sonra. Bu benim taban kısmım. Bu şekilde devam edip gidecek. Farklı yapacağım bir şey yok bu pembe ipimle şimdi. Aynı işlemleri devam ettireceğim buradan. Bunu da yine sizinle birlikte yapalım. 2 ve 3. Aynı gözün içerisine girdik. Buradan tuttum ve atıyorum. Bakın böyle. Gene 2, üçüncüye geliyorum. Üçüncüye aşağı ipimin gelişiyle iniyorum. Ne bol ne dar. Bolluk darlık olmayacak. Bu şekilde indim. Devam edip gideceğim arkadaşlar ben böyle. Tekrar bu şekilde gelip devam edip gideceğim. Şimdi hemen modelimizin üst kısmına geçelim. Ben bunu birazcık böyle ilerleyeyim arkadaşlar. Tamamlayayım yani. Birazcık daha ilerleyeyim. Modelin şuraya kadar falan geleyim ki şöyle baktığınız zaman modelin nasıl göründüğünü görebilin. Ben ilerledikten sonra devam edelim inşallah. Şimdi hemen üst kısmın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben taban kısımlarımı hazırladım. Bakın bu şekilde yakından göstereyim. Bakın burada 3 yerde ip eklemesi yaptım ben. 3 kez ipimi değiştirdim. Ama ne önden ne de arkadan ip eklediğimiz yerler belli değil. Bunları ara ara videolarda paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Her videoda yapamıyorum çünkü video süresi çok uzun oluyor. Şimdi hemen yeşil ipimle şöyle şuradan başlayalım arkadaşlar.
Soldaki en uçtaki gözlememe geliyorum. Buraya düğümümü atıyorum. Ve buradaki ipim zaten bu tarafa geçiyor. Geçtikten sonra burada kenarda uçta kalan kısmıma gelip buraya bir köprü oluşturuyorum. Şöyle bir köprü oluşturuyoruz. Bakın. Böyle bir köprümüz var burada. Şimdi bu köprümüzün içerisine geçiş yapalım. Şöyle orta noktalarına geliyorum bu köprümün. Orta noktasına geldikten sonra şuradaki ipimi hemen kesebilirim dipten. Alt taraftan getirdik çünkü onu. Buraya 3 tane kirpik yapacağım. Bu benim arada yeşillerimi oluşturacağım kısım olacak. 1, 2 ve 3. Çok büyük değil arkadaşlar gene buradakilerde. Yani küçük küçük kirpikler bunlar da gene. Ve 3. Üçüncüyü yaptım. İpimi iyice sıkılaştırdıktan sonra kesiyorum buradan. Bakın. Şimdi bu aradaki bir taneyi boş bırakacağım. Buna yeşilimi yapacağım. Şu iki taneli olanı boş bırakıp yeşilimi devam edeceğim. Yani bu yeşili yaptınız ya, yanındakine de ben şimdi burada lila ile yapacağım arkadaşlar. Lila ile, lila rengimle buradan başlıyorum. Az önce yaptığım gibi başlayacağım. Önce ipimi tutturuyorum, sağlamlaştırıyorum. Bu ipim bu tarafa geçtiği zaman da hemen buradaki gözlememin içerisine giriyorum. Şöyle köprümüzü oluşturduk. Köprümüzü oluşturduktan sonra bu içeriye geçiş yapalım önce. Geçiş yapmadan buradaki ipimizi kesmeyelim. Önce buraya geçelim, düğümümüzü atalım. Daha sonra buradakini kesebiliriz. Yani önce şuraya geliyorum. Şöyle düğümümü attım. Burayı kesebilirim artık. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü buraya düğüm attığımızda buradaki ip birazcık daha geriye gidiyor. Önce kesmiş olursak eğer bu ip iç kısma doğru kayacaktır ve uçtan çıkma yapabilir. Şimdi artık hiçbir şekilde çıkma yapmaz. Buradan 3 tane kirpiğimizi yapıp modelimize başlayacağız. Üst modelin yapımına geçiyoruz artık. 2 ve 3. Taban modelimizin birazcık daha değişini yapacağız şimdi üst kısmımızda da. Buraya kadar geldik. Buradan ipimi atıyorum. Bu uca kirpik yapacağım arkadaşlar bir tane şöyle. Şu şekilde bir kirpiğimi oluşturuyorum buraya. Şimdi buradan hemen kenardakine geliyorum. Ve bir kenardakine daha geliyorum.
Bu şekilde. Bakın burada iki tane gözlemem kalmıştı. Şimdi hemen burayı tekrar ipimi atıyorum. Buradan bir gözleme, bir kirpik daha yapacağım. Aynı boyutlarda. Bakın. Şimdi tekrar yandakine geliyorum. Ve tekrar tek kalmıştı ya burası. Şimdi buranın üzerine çıkıyorum. Bu en baş kısmına geldiğimizde tek kalmıştı ya bu gözlememiz. Bu gözlememizin içerisine de iki tane kirpik yapacağız. Aynı boyutlarda şöyle iki tane kirpiğimizi oluşturacağız. 1 ve 2. Bakın böyle iki tane kirpiğimi oluşturduktan sonra buradan şu aşağıya, şuradaki noktama geçiş yapıyorum öncelikle. Şöyle bir geçiş yaptım bakın. Önce sıkı bir şekilde geçiş yaptım. Bir gözenek falan kalmadı. Şimdi buraya kirpiğimi yapacağım. Karşı tarafta yaptık ya, onların aynısını bu tarafta da yaparak aşağıya doğru ineceğiz. Şöyle aynı büyüklüklerde. Bakın. Yani şuradakini karşısına gözleme yapmaya çalışıyoruz. Şuradakinin karşısına bunu yapacağız. Şunun karşısına bunu, bunun karşısına da şuraya. Ona yapmadan önce buradan önce sık iğne ile iner gibi iniyoruz. Daha sonra kirpiğimizi yapacağız. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. İyice sıkılaştırdıktan sonra buradan kesiyorum. Bakın şöyle. Modelimin ara kısmı bu. Alt kısmı bu. Ara kısımlarım da bu şekilde devam edip gidecek. Ben bir lila kullanacağım. Açık lila. Bir de şöyle bir sarı kullanacağım arkadaşlar. Bu da açık sarı. Şimdi bunun üzerine gene buraya yeşilimle geleceğim. Bir tane yeşil yaprak yapacağım. Şu ikisinin arasına, bu ikisinin arasına modeli bırakacağım. Bu ikisinin arasına yaprağı, bu ikisinin arasına modeli bırakacağım. Bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Şimdi ben diğerlerini de tamamlayayım. Burada yaptığım işlemlerin aynısını yapacağım. Bitmiş haliyle sizlerle tekrar paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, ben sarı ve lila renklerimi de tamamladım. Bakın böyle bir modelimiz var. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Modele kolay ulaşmak istiyorsanız kaydetmeyi unutmayın.
Bunu beyaz yazmalara da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu pembe kullandığımız kısmı mesela beyaz kullanırsınız. Namaz örtülerinde falan da kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğen ve kaydet yapmayı unutmayın. Bunun fiyatına gelecek olursak da 120 TL gibi bir fiyata yapabilirsiniz. Sonuçta sıralı oya. O fiyatlardadır yani. Şimdi burası ön tarafımız. Burası ön yüzümüz. Burası da arka tarafımız. Bu şekilde farklı güzel videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açın lütfen. Yüklediğim tüm videolardan böylece haberdar olabilirsiniz. Başka farklı daha güzel videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.